Alfi ile matematik başlıyor. Merhaba minik dahiler. Bugün sınıfta sadece ben varım. Ne kadar sessiz. Ama biliyor musunuz? Bazen tek olmak çok özel olmak demektir. Tek başına ama çok güçlü. Bakalım bu rakam nerelerde karşımıza çıkacak? Bakın tahtada bir top var. Bir top. Şimdi de bir kedi geldi. Bir kedi. Ve işte ben, Alfi. Ben de bir taneyim. Doğru tahmin ettiniz. Harikasınız. Bir rakamı karşınızda. Tebrikler. Nasıl yazıldığını öğrenmek ister misiniz? Siz de benimle birlikte parmağınızla havaya yazabilirsiniz. Elimizi kaldırmadan tek hareketle yazıyoruz. Harikasınız dostlarım. Bir rakamını öğrendiniz bile. Şimdi gelin birlikte ormanda bir gezintiye çıkalım. Aa, şu mantarlara bakın. Rakamlar yazılmış. Acaba bir rakamı hangisinin üstünde? Tebrikler. İşte doğru mantar.